Geri sar, geri sar, geri sar, geri sar. Geri sar, şu filmi makinesi geri sar. Geri sar, geri sar, geri sar, geri sar.
Hayır, bitmedi. Daha yeni başlıyor. Hayır, bitmedi. Daha birleşe kazanacağız. Birleşe. Milletine selam olsun. Omuz omuza mücadeleyle götürdüğümüz kıdem tazminatımız on altı
Birleşin arkadaşlar, yürüyelim. Düz keneliş. Çevre sağlığına bağlı taşeron emekçiler aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar. Eller havaya arkadaşlar. Eller havaya.
yüz yirmi yedi kez birlik, mücadele, dayanışma diyerek bir aradayız. Yaşasın bir Mayıs diyoruz.
Yaşasın bir Mayıs, alanlardayız.
bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi Taksim katliamının kırkıncı yılı. Biz buradan unutmadığımızı, unutmayacağımızı, hesabını soracağımızı bir kez daha tüm kamuoyuyla ve yitirdiğimiz yoldaşlara bir borç olarak sizlere selam söylüyoruz ve unutmadığımızı haykırıyoruz. Demokrasiyi, özgürlükleri savunan basın kuruluşlarının
Çeşme.